Merhaba, hoş geldiniz. Sinan Karabacılı ben. Okenos Dalış Merkezi kurucusu ve dalış eğitmeniyim. Yaklaşık 20 yıldır Didim'deyiz. Sualtı sporları ile ilgili hizmet vermekteyiz. Sualtı sporları deyince sadece dalış değil, bunun içinde serbest dalış da var. Engelli dalışı da var. Şnorkel gibi birçok branşı var. Didim'in çok zengin ve fevkalade güvenli bir sualtı yapısı var. Neden güvenli? Çünkü burada rüzgarı kuzeyden aldığımız için hiçbir zaman denizimizde dalga oluşmuyor ya da akıntı oluşmuyor. Son derece güvenli. Bundan dolayı da tercih edilen bir engelli dalış merkeziyiz. Uluslararası engelli dalışı kuruluşların üyesi ve eğitmeniyiz. Bu anlamda da birçok faaliyetimiz devam etmekte Didim Engelli Derneği ile birlikte. Örnek olarak 2015 yılında Avrupa'nın en kapsamlı engelli festivalini gerçekleştirdik burada. 11 ülkeden 33 katılımcı ile, engelli katılımcı ile burada bir hafta dalış eğitimi yaptık. Bunun yanı sıra dünyanın birçok yerinden bu konuyla ilgili bize geliyorlar. Mesela Güney Amerika, Şili, oradan bizi bulup Didim'e geldiler. Bir hafta kaldılar burada, eğitim aldılar. Fransa'dan önemli bir engelli sporcu tekrar geldi burada, dalışlarını, eğitimlerini tamamladık. Bunun gibi engelli hizmetimiz devam ediyor. Engelli için önemi şudur, dalış sadece bir spor değil, aynı zamanda bir rehabilitasyondur. Çünkü kendileri için çok önemli olan ve sıkıntı yaratan yer çekiminden özgür oluyorlar. Suda hiçbir yer çekimi söz konusu olmadığı için son derece rahat hareket ediyorlar.
Arabalar. Benim ismim Mahmut. Bu 5 senedir burada oturuyorum. Plaj olarak iyidir, rampamız var. Başkanımızın desteğiyle burada güzel yüzüyoruz, rahatız. Ama bizim bu bölgede her tarafta kumluk olduğu için bizim sadece bu engelliler bölgesi kum olmadığı için biraz zorluk çekiyoruz. Taşlık var. Türkiye genelinde de böyle plajların olmasını istiyoruz. Yani tek Didim'de değil. Didim'in havası tabii çok güzel. Efendime söyleyeyim, burada yardımcı olan arkadaşlarımız var. Bize destek oluyor. Görevliler bütün görevini yerine getiriyor. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Ben Bedri Altıntaş, Didim Yöresi Engelliler Derneği Başkanıyım. Burada gördüğünüz yerde Didim Engelsiz plajımız var. Bütün engellilerimizin gelip burada faydalanabileceği bir plaj. Aynı zamanda dünyanın her yerinden gelen turistlerimize de bu hizmeti veriyoruz. Hem taşımalarını hem engelsiz plajın kullanması bir de denizden buluşturuyoruz engellilerimizi biz. Ücret almıyoruz engellilerimizden. Refakatçilerinden de ücret almıyoruz. Bu şekilde bizim plajımızdan faydalanıyorlar. Bu plajı bize kazandıran burada Didim Belediye Başkanımız Ahmet Deniz Atabay'a biz çok teşekkür ediyoruz. Bu konuda çok duyarlı başkanımız. Önümüzdeki yıllarda daha güzel bir şekilde bu plaj hizmet verecek. Başka alanlarda da plajları yine yapıp engellilerimizi bu şekilde denizde buluşturmuş olacağız. 3 yıl önce 2017 yılında açıldı plajımız. 2017'den bu yana da engellilerimize bu hizmeti veriyoruz burada.
Ben gezmeyi, eğlenmeyi çok seviyorum. Çok mutluyum buraya geldim. Plajdan çok memnunum.
Aa, çok güzel çıktı abi.
Orada ayağına dikkat etmesi gerekiyor. Şöyle yardım abi orayı şey yaptım ya.